Çok değerli öğrencimiz Eda Simge Yıldız'la beraber bir söyleşi yapacağız. Eda'nın aslında hepimiz için bir motivasyon kaynağı olabilecek bir hikayesi var. Şöyle gösterelim. iki bin on altıda bir milyon sıralamayla başladığı serüven bu yıl yüz otuz altı bin sıralamaya girerek endüstri mühendisliğine inşallah bu yıl başlayacaksın. Senin için de hayırlı olmasını diliyorum.
Geçmişe gitmek gerekirse dediğiniz gibi iki bin on altı yılında ilk sınava girdim. Ee, çok da iç açıcı sonuçlar almadım açıkçası. Daha farklı şeyler yapabileceğimin kendimin farkına vardım. Fizik, kimya, biyoloji, matematik. Hiç sıfırdım. Gerçekten sıfırdım. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Doping hafızayı gördüm internette. Ee, bunu almam gerekiyor dedim. Anneme danıştım. Sınavın hemen ertesi günü doping hafızaya başladım. Doping hafıza çok yardımcı oldu bana bu süreçte. Matematik, fizik, kimya, biyoloji anlamında. Bir insana en temelden bir şeyler sorduğunuzda, bu öğretmeniniz bile olsa, sıfırdan insanlar size bir şeyler anlatmakta gerçekten zorlanıyorlar. Bunu da mı bilmiyorsun ya diyebiliyorlar. Reflekslerle matematik adım adım bir şekilde iler-, e, adım adım ilerliyor ve her adımın sonunda size soruları soruyor. Yapamadığınız soruyu tekrar dinleme şansınız oluyor. Sağlık meslek çıkışlılar gerçekten iyi anlayabilir bu durumda. Mükemmel bir sistem. Fizik, kimya bilmiyordum dediğim gibi. E, adım adım izliyordum ve oradaki animasyonlar bir daha unutma şansınız gerçekten olmuyor diyebilirim. Sorular önünüze geldiğinizde o animasyonlar bir adeta bir film izler gibi gözünüzün önünde canlanıyor ve gerçekten soruları yapmanızda çok büyük avantaj sağlıyor. Sizin denemeleriniz gerçekten ayrıcalıklı olduğunu düşünüyorum. Kendiniz bazen çok yalnız hissedebiliyorsunuz ders çalışırken. Hangi konularda eksikliğiniz olduğunu ne kadar soru çözerseniz çözün anlayamayabiliyorsunuz. Size eksiklerinizi gösterip tamamen eksiklerinizi kapatmaya yönelik bir sistem. Temelim de olmadığı için iki sene belki bana yeterli geldi. Benim gibi sağlık meslekten kazanmak isteyenlere de şunu söylüyorum: asla pes etmesinler ve gerçekten diğerleri beş saat çalışıyorsa sizin on saat çalışmanız gerekiyor.